Dedik ki gel sana iş hayatına çektiğiniz binlerce kadını bir akşam gösterelim Ankara Ostim İvedik sanayisinde. Tamamına yakını temizlikçi, çaycı, sekreter. Her akşam eve gidene kadar taksi dolmuşlarda nasıl tıkış tıkış vaziyet alıyorlar. Gel sana gösterelim dedik. Kara bulut gibi yüzleri. Dokunsanız her biri yağmur gibi yağacak. Ağlayacak yani. Firavun'un ehramlarına taş taşıyan kölelerden beter bir ruh halleri var. Herkes her türlü cihazıyla yumulmuş Taliban'ı linç ediyor. Bir iki de bunlar çakmasa suratlarına öfkeyle sen niye vurmuyorsun bakalım diye suratlarına bakılacak. Hissettikleri bu. Bu sebeple ne zaman Taliban mevzu bahis edilse ellerine mızraklı ilmihali alıveriyorlar. Açıkça söyleyelim. AK Parti bazı cihetlerden Türkiye'ye özgürlüğün kokusunu aldırdıysa da bu konuda Türkiye'ye esaretin morfinini içirmiştir. Neyin neticesi bu? İşte şu hadisin, inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. E hangi hükümetin hangi tavrını? Bu hususlarla ilgili Türkiye'de hükümet eden bir idare yok ki ona ait bir tavır olsun. Bu hususta hükümet de Batı, o hükümet namına tavrı koyan da Batı. Kim neden bahsediyor? WikiLeaks'in iki bin onda sızdırdığı belgeler içinde var. C I A, A B D basınına Taliban konusunda talimat vermiş. Ne diye? Kadın hususunda yalan haberler üretsin ve Taliban'ı yıpratsın diye. E emel ne peki? Kısa vadede işgali meşrulaştırmak. Uzun vadede de İslam'a karşı düşmanlık hasıl ettirmek. A B D basını bu karara uymuş mu peki? Elbette uymuş. Ama işte Türkiye gibi ülkelerin basını da bu karara uymuş. Hani dedim ya ne tavrı diye. Türkiye'nin bu husustaki tavrı Amerika'nın, Batı'nın tavrıdır. A B D'de haber çıkıyor mesela. Taliban Afganistan'da minibüslerdeki dikiz aynalarını yasakladı diye. Sebep? Şoförler kadınları dikiz aynalarından dikizlemesinler diye. Bakıyorsunuz A B D'de bu haber servis edildikten kısa süre sonra Türkiye'de hemen hemen bütün haber siteleri aynıyla haberi yayınlıyor. Sonra gazete ve televizyon, ne bir sorgu ne bir sual. Böyle kelli felli profesörler konuyu televizyonlarda saatler boyunca analiz ediyorlar. Ellerinde sopalar. İslam bu değilmiş de, Maturidilik de böyle değilmiş de, bu devir böyle şeyleri kaldırmazmış da, Mustafa Kemal devrimleriyle işte bizi bu anlayıştan kurtarmışmış da, Falan filan. Bu haber bir leş de sanki üzerinde leş kargaları gibi uçuşuyorlar. Ve diğer yapma haberler için de aynı şey. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikun bi nebeyin fetebeyyenu. Allah size bir fasık haber getirdiğinde onu evvela tahkik edin diyor. Ama burada durum farklı. Burada haberi fasık getirmiyor zira. Kafir servis ediyor. Olay servis olunca da sonucu kanmak olmuyor. Şimdi manipüle olup kanan sarsaklar da var ama kurulu sistem asıl hadiseyi bir talimat ve onun ifası olarak devreye sokuyor. Yani olay bir işveren işçi ilişkisi. İşi C I A veriyor. Aynı C I A bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar MİT mensuplarının maaşlarını da ödemiş. E kim diyor bunu? E Kabzımal Necdet değil yani. Türk Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil. Yani iş dönüp dolaşıp bizim Türkiye'de Kurtuluş Savaşı tamamlanmamıştır deyişimize geliyor. Hangi cihetlerden ne kadar özgürüz? Burası ayrıca konuşulur. Bazı cihetlerde kendine gelişler yok değil. Ama mesele öz İslam'a, Muhammedi İslam'a dair bakış olunca bunda gerilediğimizi bile söyleyebiliriz. Özellikle AK Parti döneminde. Açıkça söyleyelim, AK Parti bazı cihetlerden Türkiye'ye özgürlüğün kokusunu aldırdıysa da bu konuda Türkiye'ye esaretin morfinini içirmiştir. Neyin neticesi bu? İşte şu hadisin, inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. İşte Taliban hususu bunun en net göründüğü bir alan. Taliban açıklama yapıyor. Gerekli altyapıyı sağlayana kadar kızların yüksek öğretim mevzunu askıya aldık diye. Bakın bu mesaj sahanda yumurta olsa tereyağının henüz erimeye başladığı devresinde Türkiye'den açıklama geliyor. Bu İslam'ın ruhuna aykırı bir şey. Bu yasağın İslam'da yeri yok diye. E peki karma eğitimin İslam'da yeri var mı? Hani zannedersiniz Türkiye bir İslam devleti. Türkiye adına açıklama yapanlar öyle sanıyorlar galiba. Galibası bir kenara öyle sanıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı ya şimdi, iş bitti, yapı paydos, İslam devletiniz hayırlı olsun. İslami mücadele hassası kalksın rafa. Bir kere Taliban'ın açıklamasını tam da C I A ruhuna uygun olarak eksik anlıyorlar. Dahası sahte hesaplardan Taliban namına yapılan sahte açıklamaların üzerine de sazan gibi atlıyorlar. Bir sahte hesap şöyle yazmış. Bugün kadın eğitimini savunan yarın fuhuşu savunur.
Güya Taliban böyle demiş. Oysa o kadar belli ki sahte olduğu. Hatta Taliban Bakanı namına açılmış bir sahte hesap var. Orada demiş ki modern bilim okumanın Kur'an ve sünnette yeri yok. Hani tilki kendisine sahte bir tavuk hesabı açsa ve oradan kurnazlık biz tavukların şiarıdır dese ancak bu kadar belli olur. Oysa biz günler boyunca koca koca profesörlerin bu konuyu konuşmalarını izliyoruz Türkiye'de. Mesele zaten o değil ki. Mesele İslam'a açık ya da örtülü düşmanlık için Taliban'ın bir bahane olarak kullanılması. Ne dedik biz dergimizin kapağında? Taliban'a değil, İslam'a düşmanlar. Açık ya da örtülü. Açık olanı işte din dediğin böyle bir şey diye kusuyor kinini. Örtülü olan da İslam'da böyle bir şey yok diye başlıyor vıdı vıdıya. Zaten işlerine gelmeyeni, nefslerine uymayanı diye diye, ona yok buna yok diye diye ortada İslam da koymayacaklar. E iyi de bunların bir kısmı sahte hesap. Gerçek hesap tam olarak ne diyor? Altyapı sağlanana kadar, gerekli reformlar tamamlanana kadar kızların üniversite eğitimine geçici olarak ara verildi. Altyapı dedikleri İslami kurallara riayetin sağlanabileceği binalar olabilir. Ya da tesettürü tam uygulayabilmek için gerekli denetim mekanizmasının kurulması, gerekli kadroların teşekküle getirilmesi. Reform mevzuna gelince Taliban yönetimi savaş ardılı bir yönetim. Savaş oldu ve ülke idaresi savaşı kazanana kaldı. Yıkılan şeyler yeniden ve kazananın inanç sistemine göre yeniden kuruluyor. Ve açıklamada deniyor ki şeriata uygun olarak kadın eğitimi sürecek. Buna da mı saygınız yok? Çünkü Taliban ne diyor? Biz İslam'ın ruhuna uymayan yönden gelişmeye rıza gösterseydik yirmi yıl boyunca Amerika ile savaşır mıydık? Öyle ya, Taliban yönetimi yirmi yıl evvel de Afganistan'da hakim idi. Her şeyi Batı'nın, modern denilen hummalı kafanın istediği şekilde yapmaya razı olsalardı, yirmi yıl boyunca dağda ot kemirmek pahasına olsun dev güçlerle savaşır mıydı? Oturur onlarla anlaşırdı Taliban ve Afganistan'da tam da Batı'nın istediği laik ve modern bir ülke haline gelirdi. Hep beraber getirirlerdi. Ama Taliban buna rıza göstermeyecek bir topluluk. Sevin ya da sevmeyin. Kendi içinde tutarlı bir topluluk.
Bu manada farz edin Taliban akasya ağacına tapan bir topluluk. Ama işte söyledikleriyle yaptıkları, yaptıklarıyla söyledikleri birbirine mutabık bir topluluk. Ve Afganistan'da resmi yönetim onlarda. Diyoruz ya, hiç olmazsa buna saygılı olun. Ama yok, bizde devlet erkanı filan resepsiyondan, filan kokteylden henüz gelmiş, smokinini çıkarıp adeta sarık cübbesini giyiniyor ve Taliban'a fıkıh dersi veriyor. Bu İslam'ın ruhuna aykırı, İslam'da böyle bir şey yok. Nasılsa Taliban dünya düzeninin hedefe koyduğu bir topluluk, değil mi? Herkes her türlü cihazıyla yumulmuş Taliban'ı linç ediyor. Bir iki de bunlar çakmasa suratlarına öfkeyle sen niye vurmuyorsun bakalım diye suratlarına bakılacak. Hissettikleri bu. Bu sebeple ne zaman Taliban mevzu bahis edilse ellerine mızraklı ilmihali alıveriyorlar. Açık söylüyorum. Taliban'ı bu konuda İslam'ın ruhuna aykırı diye eleştirmemiz, Gergedan'ın Ceylan'a dönüp çok kabasın diye eleştirmesi gibi bir şey olur. Taliban'ı birçok meselede eleştirip beğenmeyebilirsiniz. Ama İslam'ın ruhuna aykırı diye eleştirmeye kalktığın an gergedanlık etmiş olursun, kusura bakma. Ve Ceylan da kibarlık edip senin İslam ruhuna aykırılıklarının listesini ortaya dökmez. Zaten onlar ortada da dile getirmez. Neticede ne diyorum ben? Yanlış ya da doğru. Bu Afganistan'ın resmi hakimi Taliban'ın bir kararı. Bu karar İslam ruhuna aykırı diye Taliban'a höykürenin ülkesinde hiç bari İslam'ın ruhuna aykırı sadece birkaç şey olsa, oysa baştan başa her şey İslam'ın ruhuna aykırı. Türkiye'de İslam'ın ruhuna aykırı olanlara dair konuşmaya başlasak, böyle bir konuşma günler, belki aylar sürer de gene de noktalanmaz. Yani mesele İslam'ın ruhuna aykırılık falan değil. Türkiye'yi yönetenlerin batıya uygunluğu meselesi. Taliban heyeti mesela Türkiye'ye geliyor. Türkiye temkinli, angajmana dayalı temkinli diplomasi uyguluyor Taliban'a. Hani adamların Dışişleri Bakan yardımcısını koridorda falan oturtuyorlar. Muhatap almaz bir tavır. Sonra bizim Dışişleri Bakanı tek başına basın toplantısı yapıyor toplantıdan sonra. Afgan bayrağı yok. Normalde iki ülke temsilcisi birlikte yapar bu toplantıyı. Ve her iki ülkenin bayrağı olur. Ama Türkiye temkin gereği onlara o seviyeyi vermiyor. O toplantıda diyor ki bizim bakan, kızların eğitimi ve kadınların iş hayatında çalışabilmesi için Taliban'a gene tavsiyelerde bulunduk. Yahu Afgan kızının eğitiminden, Afgan kadınının iş hayatından sana ne ya? Ya da Afgan kadınının iş hayatına katılması İslam'ın ruhuna uygun bir şey mi?
Gerçek İslam böyle mi diyor? Kadını iş hayatına çekin mi diyor? AK Partili bir kadın vekil, biz memnunuz iş hayatından, bütün kadınlar haydin iş hayatına dediydi bir kere. Biz seslendik ona, seninki gibi bir iş hayatını kim istemez diye. elli milyar maaş, üç adet özel işlere amade danışman, sayısız nimet. Kim memnun olmaz ki? Dedik ki gel sana iş hayatına çektiğiniz binlerce kadını bir akşam gösterelim Ankara Ostim İvedik sanayisinde. Tamamına yakını temizlikçi, çaycı, sekreter. Her akşam eve gidene kadar taksi dolmuşlarda nasıl tıkış tıkış vaziyet alıyorlar. Gel sana gösterelim dedik. Kara bulut gibi yüzleri. Dokunsanız her biri yağmur gibi yağacak. Ağlayacak yani. Firavun'un ehramlarına taş taşıyan kölelerden beter bir ruh halleri var. Ama ne diyor AK Partili kadın vekil? İş hayatındaki kadın istihdamını arttırdık, yuppi. Biz memnunuz, haydi siz de buyurun, yuppi. İş hayatı, kadın istihdamı dedikleri şeyin gerçeği bu. Avrupa Birliği bunlara dayatıyor. Bunlar da Avrupa Birliği pozuyla Taliban'a. Hem iş hayatı mı diyorlar? Bakın ben size söyleyeyim. Ankara Ticaret Odası iki bin dört yılında bir raporlama yapıyor. Türkiye'de kaç hayat kadını var diye. on yedi yıl önce bu rakam kaçmış biliyor musunuz? Tam yüz bin. Bu kadınlardan birinin röportajı var. Diyor ki, bir günde tam yetmiş kişiye satıldığımı bilirim. Satıldım derken böyle faturalı maturalı ha. Devlet payını yedirmez zira. Vergiye tabi fuhuş. Ya kaçağı maçağı ya pavyonlarda erkek şehvetine mıncıklatılan konsomatrisler. İddia ediyorum, visaline tam taliplikten bir viski içme karşılığında mıncıklanmaya kadar bugün Türkiye'de vergiye tabi olanı kaçağıyla filan erkeklere para karşılığı peşkeş çekilen kadın sayısı dört yüz binden az değildir. Dile kolay dört yüz bin. Ve bunların önemli bir kısmı da vergiye tabi olarak çalışmakta. Yani devletin nezaretinde. Pavyona girer bir Hanzo. Vitrine dizilmiş gibi pavyonun bir köşesinde duran kadınları uzaktan bir süzer ve garsona seçtiği kadın ya da kadınları masasına getirmesini söyler. Kadını masasında tutmak için de ona en pahalı içkiden ısmarlamak zorunda.
Viski söylenir ama kadın sarhoş olmasın, sabaha kadar daha çok erkeğe servis edilebilsin diye garson vişne suyu getirir. Adisyona viski yazılır ama. Kırmızı ışıklar altında nasıl olsa belli olmaz. İçki ısmarlandıkça kadın masada kalır. Ve işte o Hanzo kadın masada kaldıkça kadının orasını burasını okşar, mıncıklar. Bu kadınlar Kamboçya doğumlu falan değiller ha. Anadolu kadınları. Birinin kızı, bacısı ya da anası. Hem Kamboçyalı olsalar ne yazar? Kadın değil mi neticede? Kadın! Taliban mevzuunda ortaya bir hıyar çıkartılsın da elimizdeki tuzluklarla koşalım diyen devlet yetkililerinden siz hiç bu konuda bir çift laf, bir iki kelimelik de olsa bir sitem duydunuz mu? Üstelik kendi yönettikleri bir ülkede. Taliban'ın kızların yüksek eğitimi ile ilgili olarak yaptığı açıklamaya İslam'ın ruhuna aykırı diyorsun hadi. Yüz binlerce kadının para karşılığı bedenlerinin satılmasına, mıncıklanmasına da desene hadi. Siz hiç duydunuz mu Cumhurbaşkanlığı sözcüsünün erkek şehvetinin sırtlanına kadın bedenlerinin ceylanı para karşılığı servis edilemez dediğini? Ya da mesela hiç kademden siz bu konuda bir açıklama, bir itiraz duydunuz mu? İşleri güçleri toplumsal cinsiyet, kadının iş hayatında istihdamı. Tabii Avrupa Birliği verdiği fonların karşılığını böyle istiyor. Bir erkek olarak benim zoruma gidiyor kardeşim. Türkiye'de kadının hala para karşılığında satılıyor olması zoruma gidiyor. Ermeni genel ev patroniçesi Manukyan bu ülkede tam altı kez vergi rekortmeni oldu ve daha yeni iki bin birde öldü. Koçların, Sabancıların ülkesinde vergi rekortmeni tam altı kez Manukyan. Bu kadına nice ödüller verildi bu ülkede. Sonra Avrupa diline doladı bu hadiseyi. Müslüman Türkiye'de vergi rekortmeni, Türk kızını satan Hristiyan patroniçe. Türk kızının satılmasından gocunmayanlar bu laftan gocundular. Ve ülkede Manukyanları onları vergi rekortmeni yapan sistemi değiştirmek yerine kalktılar, vergi sistemini değiştirdiler. Koçlar, Sabancılar Manukyan'ı vergide geçsin diye. Şimdi Türkiye'de sistem mi değişti? Yok, ne alaka? Hala kadınlar satılıyor. Hala kadınların bedeninden istifade ediliyor. Manukyanlığın rantı birçok Manukyan tarafından bölüşülür oldu.
Ve Manukyanlık özel isim olmaktan çıkıp cins isme döndü. Cismini ne acıdır ki Anadolu'da bulan bir cins isim. İşte bakın, genel evlerde, pavyonlarda hala yüz binlerce kadın devlet vergi sistemi nezaretinde servis ediliyor. Dedim ya, üzerinde düşününce benim çok zoruma gidiyor. Kadın hakkıysa bundan âlâ kadın hakkı mı olur ya? Bunların hiç mi zoruna gitmiyor? Taliban hususunda gösterdikleri cevvalliği bir de bu hususta göstersinler bakalım. Madem mesele kadın ve madem mesele İslam'ın kadına bakış açısı, buyurun. Ama buyuramazlar. Çünkü hem özgür değiller hem de zaten yaşamaya başladıkları gibi inanmaya başladılar. İnandıkları gibi yaşamadıkları için. İşe bir de şu yönden basit bakalım ve soralım. Taliban yönetimindeki Afganistan özgür bir ülke değil mi? Size ne kadınlarla ilgili aldıkları kararın yanlış olmasından? Mesela siz Hindistan'a hiç ineğe tapmak nedir de yahu? Bırakın bu saçmalığı dediniz mi? Size ne Taliban'dan? Farz edin Taliban'ın bu kararı da böceğe tapmak gibi saçma bir şey. Tuzlukla koşmanın ne anlamı var? Batı'dan aferin alma hırsı mı bu? Batı'dan niye hemen reddetmediniz fırçası yemek tırsıklığı mı? Zaten Taliban da sana ne demedi mi? E dedi. İşimize karışmayın, karıştırmayız dediler. Biz yirmi yıldır Afgan milleti için savaşıyoruz. Kime karşı? Afgan milletini maddede ve manada sömürenlere karşı. yirmi yıl boyunca başımızdan aşağıya bombalar yağıyordu. O zaman neredeydiniz? Böyle demediler mi? Dedikleri şu: biz bu milletin maddesiyle beraber şeref ve imanının da selameti için uygun bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Bizde de eli tuzluklu devlet yetkilileri bu İslam'ın ruhuna aykırı diye telaşlı açıklama yapıyor. Ya sana ne? Senin ülkende, bizim ülkemizde siz her şeyi İslam'ın ruhuna uygun olarak mı yapıyorsunuz? Mesela Mustafa Kemal'in, İsmet İnönü'nün, Bülent Ecevit'in yönettiği Türkiye'de zina kanunen suç idi. Dindar olarak siz geldiniz ve zinayı suç olmaktan çıkardınız. İslam'ın ruhuna uygun düştüğü için mi böyle yaptınız? Ben çocuğuma süt alsam yüzde sekiz devlete vergi ödüyorum. Ama bilmem kaç kalem kumar ve bahis organizasyonunda K D V'yi sıfırladınız. Siz yaptınız bunu. İslam'ın ruhuna uygun düşen bu muydu?
Türkiye'de televizyonlar foseptik çukuru gibi ya. Her filmde, her dizide L G B T propagandası. İslam'ın ruhuna aykırı diye tek bir gün bu işin izalesi için adım attınız mı? Partinizi eleştirince televizyonları falan kapatıyorsunuz. Ama meyve suyu reklamını kadının affedersiniz apış arasında çekiyorlar. İslam'ın ruhuna, kadınlığın ruhuna aykırı diye tek bir gün çıkıp horozlandınız mı? Yoksa gücünüz bir tek Taliban'a mı yetiyor? Ya da tabi olduğunuz uluslararası sistem böyle hareket etmeyi size icbar mı ediyor? Ya Allah Resulü muhal farz dünyaya avdet etse, dünyanın bir köşesinde sahabileriyle bir devlet kursa ve siz de onun Allah Resulü ve sahabileri olduğunu bilmeseniz, ona ve sahabilerine de yaptıklarının İslami ruha uymadığı noktasında akıl vereceksiniz, biliyor musunuz? Yaptığınız İslam'ın ruhuna aykırı diye. İslam'da kadınların pantolon giyinmesi caiz değildir diyen hocaya yüzünü buruşturarak bu hocaları dinlemeyiniz diyen başörtülü kadın bakan misal böyle demez mi? E ne yapsın bu millet? İslam'da başörtüsü yoktur diyen hocaları mı dinlesin? Sen pantolon giyiniyorsun diye işine mi gelmiyor senin? Adam pantolon giyen kadınlara hakaret etmiyor ki. İslam'ın dört mezhep hukukunca kadın tesettüründeki çizgilerini, ölçülerini ortaya koyuyor. Bugün altı pantolonlu, üstü başörtülü yüz buruşturur. Yarın başı açık olanı, öbür gün daha da başkası. Hakim olana göre din mi olur? Böyle olursa İslam çiçekli böcekli bir yoga uygulamasına dönmez mi? Kadın İslam'dan dönmüş, haberi yok yani. Yüz buruşturduğu gerçekte o hoca değil. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Üniversite mevzunda da işte aynı şey. Öyle ya şimdi. Ne dedik? Allah Resulü dünyaya avdet edip de üniversite kursa bizdeki üniversiteler gibi mi üniversite kurar? Kadının konumu açısından Taliban mı şimdi daha çok isabet kaydeder üniversite mevzunda, yoksa siz mi? Zaten Türkiye üniversiteleri bilim üretme hususunda da dünyada nal, nal topluyor. Sonra Taliban'a yaptıklarınız çağdaş değil martavalı. Ya sizin çağdaşlık dediğiniz şey çağı elinde tutanların dayattıkları kendi değerleridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de çağdaş değildi. E kime göre? Mekke şirk diktatoryasına göre. Hakikaten onlar Allah Resulü ve sahabilerini çağdaş bulmuyorlardı. Tam da bugünkü manasıyla ha. Ama sonra ne oldu? İslam inkılabı koptu ve o çok çağdaş müşriklerin ne denli kütük oldukları ifşa edildi. Hani bizde geyiğe döndürülmüş şöyle bir vaziyet vardır.
Derler ya hani, aha peygamberimiz devrinde yaşasaydım keşke falan diye. E iyi de sen kendi devrine ve bu devirde nerede durduğuna bak evvela ve peygamber devrinde olsan nerede duracağını buradan anla. Kendi devrinde sen nesin ki peygamber devrinde olsan ne olacaksın? Emin olun, böyle sahte bir şekilde iç geçirenlerin çoğu peygamber devrinde yaşasa peygamber düşmanı olur ya. Çünkü inandıkları şey gerçekte İslam değil. Nefislerinin ve batının çekiç ve keski darbeleriyle yonttukları, şekillendirdikleri bir İslam'a inanıyorlar da haberleri yok. Haliyle gerçek İslam'la ve hatta İslam'ın peygamberiyle karşılaşsalar, mevcut kafa yapılarıyla ona düşman olacaklar da haberleri yok. Ama işte bu durum ölümden sonra ifşa olacak. Şimdilik mış gibi bir Müslümanlıkla idare ediyorlar işte. Nasılsa bu Müslümanlık başlarını dünya gangsterleriyle belaya sokmuyor. Bak şimdi ben açık söylüyorum. Eline balta konduran bir imanın yoksa bir İbrahim değilsindir. Böylece devrinin Nemrutlarınca tehlikeli diye konumlandırılan bir kimse de değilsindir. Türkiye'de kadının satılmasına, erkek şehvetinin silolarında pazarlanmasına itiraz etmiyorsan, gerçek bir kadın dostu değilsindir. Bu sebeple çağımızın Nemrutları için tehlikeli değilsindir. Ve hatta Türkiye'de şeytana ve batıya borazanlık eder gibi toplumsal cinsiyet deyip duruyorsan, Nemrutlar için bir de pek makbul bir kimsesindir. Neymiş? Kadını düşünüyorlarmış. Kadını düşünseydiniz, onun etinden mıncıklanmasına bir kez olsun itiraz ettiğinize rastlardık. Ama sizi her daim Taliban mevzuunda kadına akıl verip kınarken görüyoruz. Çünkü böyle yaptığınızda Batı'dan takdir görüyor, Batı tarafından tekdir edilmekten kurtuluyorsunuz. Çıldırtıcı bir sahteliktir bu ya. Ama Allah elbet her meselede olduğu gibi kadın mevzunda da sahte ile gerçeğin arasını ayıracaktır. Ben buna iman ettiğimden bu husustaki münafık tavır karşısında duvarları tekmelemiyor, saçımı başımı yolmuyor, çıldırmıyorum yani. Allah her şeyi görüyor. Küfür dünyasıyla gerçekten mücadele edenleri de küfür dünyasıyla mücadele ediyor gibi yaparken küfür dünyasına hizmet edenleri de Allah an be an görüyor. Ve Allah bu iki safın arasını mutlaka ayıracak yani. Muradımız bunu İslam'ın yirmi birinci asırdaki inkılabı eliyle yapması ve bu inkılabı elimizden de bir şeyler kapması, bizi bu nasibe erdirmesi.